Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size yeni çıkan panelimizi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi giriş ekranı böyle. Şu yazıya tıklayın, girersiniz zaten. Burada size verdiğimiz username, user key, onları giriyorsunuz. Arkada boktan şarkılar çalıyor. Robot şeyini de yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın gördüğünüz gibi solda tüm kategoriler var. Ee, T R T C, T R A T, hepsi çıkıyor arkadaşlar. Hepsi çalışıyor. Merak etmeyin. Hepsinde de tüm, e, herkesi bulursunuz. Yani bulamayacağınız kişi yok, öyle diyeyim arkadaşlar. Mesela örnek atalım. Ee, örnek vereyim. Mesela Mertcan. Aklıma ilk gelen isim. Mertcan Kalkan diyelim, tamam mı? İşte nüfus il kim diyelim? İşte Bursa, İstanbul diyelim, daha genel yaygın. Sorgula diyoruz burada. Hop diziliyor bize burada, tamam mı? Mesela bakalım Mertcan Kalkan. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzlu kardeşimize bir bakalım. T C'si bu. Buradan geliyoruz, aile diyoruz. Bir ailesine bakalım. Kimler çıkıyor? Neleri varmış bunun? Kendisi, baba, anne, kardeş, kardeş hepsi çıkıyor. Ee, gördüğünüz gibi mesela buradan, e, babası Veysel. Tamam. Bunun T C'sine bir bakalım. Bunun, e, T C'sinden mesela numarasını bulalım babasının, atıyorum. Hedef kişinin babasını arayacağız diyelim. T C C'ye sen buradan basıyoruz. Burada, e, babasının adına kayıtlı tüm numaralar çıkıyor. Büyük ihtimalle çocuklarınındır. üç tane çocuğu var zaten adamın. Bu da üçünündür büyük ihtimalle. E, gördüğünüz gibi buradaki diğer kalan her şey çalışıyor. Merak şimdi denemeye kalksam uzun olur. E, Discord'umuz var. Discord'umuza gelerek, e, bilgi alabilirsiniz. E, discord nokta g g t r iki'ye bilgi alabilirsiniz Discord'a gelerek. Bu kadardı arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Biz yeni gelmedik, geri geldik. Bunu buradan söyleyeyim. Hadi görüşürüz.